Anne hem yorgunum, hastayım diyorsun.
Yok şimdi kaç saattir yaptım ama şimdi dinlendim, iyiyim.
Hem de diyorsun ki biraz iş yapayım ya. E tamam, ne işi yapacaksın ki?
İşte şey, balkonu yıkayacağım.
Allah Allah. Bırak ben yıkayayım.
Tamam hadi yık o zaman.
<laughs> Sağ ol. Çok da hiç yani hiç tereddüt de etmeden. Tamam, ne olacak? Bir su dökeceğim o kadar.
Ha.
Tamam, kolay iş, tamam.
Tamam o zaman. Ben kapadım şeyi.
<laughs> Anneciğim.
Bak bunun kapağını ben kapadım.
Bak ben asla dağınık değilimdir. Çok düzenliyimdir. Evim mum gibidir. Sen her şey her yerde. Dandini dandini dastana.
Aha.
Anladın mı yavrum?
Ay nasıl bok atıyorsun hayret yani.
Ay tövbe de yavrum, bu bir gerçek. Sen.
Ay.
Onun için ben düzen kurma ihtimalim yok bu.
Burası mı onların yeri?
Hangisini?
Kurabiyeleri.
E tamam, götüreceğim onu şimdi.
Ama kutuyu da aldın. Ama bunu çıkarmam lazım.
Ah. Neye?
Şeyi, bu elbiseyi.
Ha. Bak onu da Trendyol.